Arı Ustası video kanalına hoş geldiniz. Ben Arı Ustası Serkan Diril. Bugün plastik petek kullanımındaki yaptığımız uygulamadan bahsedeceğim. Plastik petekleri kullanmadan önce mumla kaplıyoruz. Mumla kaplamazsak arıların kabulü daha da zorlaşıyor. Bu mumla kaplama yöntemi olarak da benmari usulü burada sıcak suda kaynayan böyle sıcak suyun içerisine bal mumunu eritiyoruz. Daha sonra eriyen bal mumunu plastik peteğimizle işleme tabi tutacağız. Biz bu külçe bal mumunu Türkiye'nin ünlü Arıcılar Birliği'nden steril edilmiş külçe mum olarak satın aldık. Daha sonra bu şekilde erittik ve inşallah peteklerimizde kullanacağız. Eğer başarılı olursak da bütün üretim modelimizi bu şekilde plastik peteklerle sürdürmeyi düşünüyoruz. Bu plastik peteklerin en büyük özelliği defalarca kullanılabilir olması, ama bizim tercih sebebimiz ileride kendi bal mumumuzla üretimi sağlayabilmek. Tabii hepsinin kendine göre artıları eksileri var. Siz de bu konudaki görüşlerinizi videonun altına paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Daha değişik yöntem ve metotlar varsa bunu da bildirirseniz biz de yeni şeyler öğrenmiş oluruz. Videonun işe yaradığını düşünüyorsanız beğenirseniz sevinirim. Hala abone olmamışsanız kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum ki bundan sonraki paylaşacağımız videolardan hemen ilk önce haberiniz olsun, bildirim gelsin arkadaşlar. Şimdi gelelim uygulamamıza. Benmari usulü ısıttığımız daha önceden steril edilmiş külçe mumu eritmişiz. Bakın bu şekilde içeriye batırıyoruz, çıkartıyoruz. Damlama bittikten sonra sıyırıp diğer tarafını batırıp çıkartıyoruz. Altını sıyırıp burada soğumaya bırakıyoruz.
Türkiye'de benim bildiğim iki tane firma var. Birisi A marka, birisi B marka. Bir de C marka var ki o maalesef plastik petekleri yanlış kalıpla basmış. Onun ürünlerini denemedik. Bu iki ayrı firmadan petek siparişi verdik. Bu sayede ikisinin de kalıbını, kalitesini, arıların beğenip beğenmediğini gözlemleme fırsatımız olacak. Burada soğumaya bırakıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi peteğimizi. Soğumayı hızlandırmak için de soğuk su havuzuna batırıp çıkarırsanız, bakın bu şekilde sularda gözüküyor. Daha çabuk soğur. Soğuyan peteğinizi bu şekilde çerçeveye takabilirsiniz. Zaten artık günümüzde birçok çerçeve böyle kanallı geliyor. Biz bir kanalda içeriye açtırdık. Zaten normalde burada bir kanal var. Standart. Bir kanalda biz içine açtırdık. Şimdi bu soğumuş peteğimizi buraya takacağız. İlk önce alt kanala peteğimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra şuradan hafif bastırarak şöyle göstereyim kamera görsün diye. Şu şekilde alttaki yuvaya tık diye oturmasını sağlıyoruz ve şu an oturdu. Bakın kemik gibi sapasağlam. Bunun bir avantajı da bakın buralarda hiç ne delik delmişiz ne tel geçirmişiz. Sımsıkı, hiçbir oynama yok. Ne sağımda ne ileride hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Bunlar bizim yarım ballıklarımız. Diğer normal peteklerde de daha geniş bir tenekede bal mumumuzu eritip içerisine peteğimizi batır çıkart yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arı Ustası.